Sensör ve transistörler modülü ikinci uygulama. Transistörlü ve NTC termistörlü sıcakta çalışan devre. Devre için gerekli malzemeler seçildi. Sağlamlık kontrollerini yapalım. Önce NTC'nin sağlamlık kontrolünü yapıyorum. Bunun için ohmmetreyi soğuk direncini ölçebilecek olan 20K direnç kademesine aldım. Evet, 5.50K'lık bir direnç var. Havaya temas ettirdiğiniz zaman bu direnç değerinde azalma hızlı bir şekilde görecek. Evet. Gördüğünüz gibi havaya sıcak uyguladığı zaman NTC'nin direnci hızlı bir şekilde küçüldü. Şimdi diğer dirençlerin sağlam kontrolünü yapıyorum. 330 ohmluk direnç 2000 ohm kademesinde gördüğünüz gibi. 680 ohmluk direnç gene 2000 ohm kademesinde. Diğer 680 ohmluk direnç gene 2000 ohm kademesinde değerini gördük. 33K'lık direnci 200K direnci kademesinde ölçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi 33K'yı gördük. Transistörlerin sağlamlık kontrolünü yapıyorum. Birinci transistörün kolektör emiteri iki yönde de bir gösterdi. Base kolektör arası bir yönde bir, bir yönde değer. Base emitter arası bir yönde bir, diğer yönde değer gösterdi. Sağlam. İkinci transistörümün kolektör emitter bir yönde bir, diğer yönde bir, yani çift yön ölçünde bir. Base kolektör arası bir yönde değer, diğer yönde 1 gösterdi. Base emitter arası bir yönde değer, diğer yönde 1 gösterdi. Transistörlerimizin sağlam olduğu görüldü. Şimdi lambamızın sağlamı kontrolünü yapacağım. Lambanın sağlamı kontrolü için güç kaynağının artı 12 voltajın üstteki kırmızı hatta, GND yani eksi hattında alttaki mavi hatta bağladım. Lambayı bu hatlara bağladığımda enerji uygulayacağız ve lambanın yandığını görüyoruz. Evet, şimdi devrenin kurulumuna geçiyoruz. Sadece transistörleri devrede bırakıyorum. Diğer elemanlar board üzerinde kalsın. Diğerleri söküldü. Evet, şimdi en soldan başlayarak devrenin kurulumuna başlayalım. Birinci sütunda NTC termistörümüzün bir ayağı üstteki kırmızı hatta, diğer ayağı board üzerinde kullanılmayan bir noktaya takılır. NTC'nin boş kalan ayağı R1 direnci ile birleşti. R1 direncinin boş kalan ayağı alttaki mavi hatta direkt olarak bağlandı. İkinci sütuna başlıyoruz. Birinci transistörün emitter ucu bir kabloyla üstteki kırmızı hatta bağlandı.
R3 direncinin bir ayağı T1'in kolektörüne, diğer ayağı alttaki mavi hattımıza direkt bağlanarak ikinci sütun tamamlanır. Üçüncü sütuna geçiyoruz. Üçüncü sütunda ikinci transistörün emiter ucu üstteki kırmızı hatta bir kabloyla bağlandı. T2'nin kolektör ucuna lambanın bir ayağı, lambanın diğer ayağı da alttaki mavi hatta bağlanarak üçüncü sütunda tamamlanır. Şimdi satırların bağlantılarına geçiyoruz. R2 direnci birinci satır oluşturuyor. R2 direncinin bir ayağı NTC ile R1 direncinin birleştiği noktaya bağlanır. Diğer ayağı birinci transistörün base'ine takılır. Böyle birinci satırı tamamlarız. İkinci satır bağlantısında R4 direncinin bir ayağını T1'in kolektörüne, diğer ayağını T2'nin base'ine takarak bu bağlantı tamamlanır. Burada R4'ün R2 ile temas etmemesine dikkat etmemiz gerekir. Şimdi devre enerji verdiği zaman lamba yanmaması gerekir. Evet, devre enerji verdik, lamba yanmadı. NTC ısınınca direnci küçülen bir eleman. NTC'nin ayaklarını bir kabloyla kısa devre ettiğimiz zaman en küçük direnç, yani sıfır direnç konumuna alırız. Böylece gördüğünüz gibi NTC ısınınca direnci küçüldüğü için en küçük direnç konumuna geçtiği zaman lambanın yandığını gördük. Böylece devrenin çalışmasını test ediyoruz. Şimdi aynı işlemi havya ile yapalım. Havyayı NTC'ye temas ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi hemen lambamız yandı. Soğuyup tekrar eski haline alınca yeniden lamba söndü. Gördüğünüz gibi ısıya duyarlı bir devre elde edilmiş oldu. Şimdi devrede ölçümleri yapacağız. Bunun için avometreyi 20 volt DC kademesine aldık. Önce besleme gerilimini ölçelim. 11.98 volt. Birinci transistörün base emitter gerilimi, bir dakika, probe ters tuttuk, yeniden düzeltelim. Evet, 0.68 volt. Birinci transistör base akımını alıyor şu anda. Kolektör emitter arasında gerilim tutmaması gerekiyor ya da çok az gerilim tutması gerekiyor. Evet, 0.06 volt tuttu.
İkinci transistörün base emitter gerilimini ölçüyoruz. 0.06 volt. Yani ikinci transistör base akımını alamıyor. Dolayısıyla kolektör emitter arasında 11.98 volt tutuyor. Lamba uçlarında gerilim 0 volt olarak ölçmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 0 volt. Şimdi sıcak durumda NTC'yi ısıtmak yerine onun yerine küçük değerli bir direnç takacağım. Şu anda 150 ohmluk direnci kullanıyorum. Evet. 150 ohmluk direnci taktık. Havayla ısıtmak için uğraşmayacağız. Sıcak durumu biz kendimiz yaratmış olduk. Evet, şimdi önce besleme gerilimini ölçüyoruz. 11.97 volt. Birinci transistörün base emitter gerilimi 0.05 volt. Yani birinci transistör base akımını alamadı. Kolektör emitter uçlarında 6.39 volt tuttu. Bu 6.39 volt ikinci transistörün base'ine 0.70'in üzerinde bir gerilim, evet, 0.80 volt oluşturdu. 0.80 volt birinci ikinci transistörün base akımını aldığı anlamına gelir. Ve ikinci transistörün kolektör emitter arasında gerilim kalmaz. Yani 0.05 voltluk bir gerilime düşer uçlarındaki gerilim. Tabi gerilim bir yere kaybolmadı. Nereye gitti? İkinci transistörden lambaya direkt olarak uygulandı. Gördüğünüz gibi 11.90 volt lamba uçlarına gelen gerilim. Bu durumda lamba ışık vererek devrenin çalıştığını gösteriyor.